Evet, jeneriğimiz akmaya devam ederken İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali'nin üçüncüsünde ulusal kategoride yarışma filmi olan Karanlık Günler'in yönetmeni Özcan Alper'i buraya davet ediyorum. Toplumda, özellikle yerel kesimde kadını, erkeği, belirli bir yörenin kendi içindeki kanunları ama bunlara karşı şehirden gelmiş ve kanunu temsil eden, kamuyu temsil eden bir bireyin, onun temsilcisi olarak, sembolü olarak yerleşimini hep aynı biçimde görüyoruz. Siz birazcık bahseder misiniz buradaki simgesi olarak anlatımınızda en çok nelere dikkat ettiniz? Nasıl yerleştirdiniz bunları?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ya şöyle, birincisi açıkçası film ya, hikayesi gereği kırda geçiyor ama çok klasik böyle kasaba ve kent ayrımı üzerinden düşünmedim. Yani bu film bir kentin arka sokaklarında da geçiyor olabilirdi. Hikayeyi daha çok teması üzerinden aslında düşündüm. Özellikle kötülük meselesi ve linç, yani bir Türkiye toplumundaki çok çabuk ve linç meselesine çok çabuk toplumun buna hazır olması duygusu üzerinden daha çok açıkçası hikaye kurarken yazar Murat Hürkulak'la ilgili bunun üzerine daha çok kafa yorduk. Gündelik hayatımıza sirayet eden ırkçılık meselesi üzerine daha çok düşündük. Ve daha çok da aslında yani bir Türkiye'nin herhangi bir kasabasında geçiyor ama Türkiye'nin herhangi başka bir yerinde de. Yani bu arada filmi Antalya Akseki İbradı bölgesinde çektik ama bu hikaye Trabzon'da da, ne bileyim Erzurum'da da, Yozgat'ta ya da Malatya'da, başka Türkiye'nin herhangi başka bir yerinde de geçiyor olabilirdi. Öyle düşündük zaten.
Tekrar kutlarım.
Hocam, bir ricam olacak.
Estağfurullah. Buradan mı çıkıyoruz, buradan mı? Nereden çıkıyoruz?
Beyaz. Beyaz ipli şeyiniz hazır oldu. Çok pardon.